Eğitim, bir toplumun geleceğini şekillendiren en önemli güçtür. İyi yetiştirilmiş öğretmenler, bir ülkenin kalkınmasının, kültürünün ve değerlerinin aktarılmasının teminatıdır. Öğretmenlik sadece bir meslek değil, aynı zamanda büyük bir sorumluluk ve toplumları dönüştüren bir görevdir. ODTÜ Eğitim Fakültesi işte bu sorumluluk bilinciyle kurulduğu 1982 yılından beri ülkemizi ve dünyayı değiştirecek parlak nesilleri eğiten öğretmenler yetiştiriyor. Yaptığı araştırmalar ile eğitimin geleceğine ışık tutuyor. ODTÜ Eğitim Fakültesi 2024 yılında Dünya Üniversiteleri sıralamasında 83. Türkiye Üniversiteleri arasında ise 1. sırada yer aldı.
Okulumuzun eğitim fakültesini tercih etmemin sebebi genel olarak Türkiye'de bir numara olması, ayrıca dünyada da belli bir dereceye sahip olmasıydı. Akademik kadrosunun çok iyi olduğunu düşünüyorum.
Öğretim üyelerimizin kalitesi. Çok çeşitli dersler almamız. Örneğin felsefe dersi de aldık, edebiyat dersi de aldık, çocuk edebiyatı, çocuklar için felsefe, matematik, istatistik, çok çeşitli dersler aldık. Oyun dersi de aldık. Fiziksel eğitim, movement education dediğimiz hareket eğitimi dersi de aldık.
Eğitim fakültesine yüksek lisans için geldim. Ve geldiğimden beri aslında çok farklı bir fakülte içerisinde bulunduğumu fark ediyorum. Bir akademisyenle bir yüksek lisans öğrencisi arasında veya lisans öğrencisi arasında aslında bir hiyerarşi yok. Herkes eşit, açık olabileceğimiz ve kendimiz olarak sorunlara değinebileceğimiz, bu sorunları konuşabileceğimiz ve bu konuda projeler geliştirebileceğimiz bir ortam da sağlıyor. Ve bu konuda teşvikler de alıyorsunuz hocalarınız tarafından. Bence o yüzden eğitim fakültesi buranın gerçekten çok şey katıyor insana.
ODTÜ bir araştırma üniversitesi ve akademisyenlerimiz çok fazla sayıda ve çok çeşitli konularda araştırmalar yapıyorlar. Bu kadar farklı konuya hakim olan hocalardan ders almak bizlerin de ufkunu açıyor. Çünkü klasik bir müfredattan çok daha fazlasına sahibiz burada. Ayrıca daha lisans seviyesindeyken bile benim gibi TÜBİTAK'la işbirliği yaparak undergraduate araştırmalarda da görev alabiliyorsunuz. Bu da üniversitenin sağladığı birçok olanaktan sadece bir tanesi.
Stajlarımız var, 3 tane. Bu da diğer okullarda olmayan bir şey. Bu sayede aslında öğrendiğimiz bütün teorik bilgileri pratiğe dökme avantajı sağlıyoruz.
Diğer okullardan ayrı olarak bence ODTÜ'nün bir öğrenci kültürü var. Kampüsten mi kaynaklanıyor, neyden kaynaklanıyor bilmiyorum ama bütün öğrenciler kendini aile gibi hissediyor.
ODTÜ'nün sosyal çeşitliliği, toplulukların çeşitliliği, burada bulduğumuz imkanlar. Ben mesela alanımdan çok daha farklı topluluklarda birçok insanla tanışma ve kendimi geliştirme fırsatı buldum.
Bu çok çok önemli bir şey. Bir öğretmenin perspektifinin bu kadar gelişebiliyor olması böyle bir yerde.
Okul öncesi öğretmenliğini ODTÜ'de seçmemin bir diğer sebebi ODTÜ'nün ormanı. Açıkçası ben yeşillik ve doğa çok sevdiğim için özellikle de Forest School dediğimiz orman okulları tarzı bir yaklaşım var okul öncesinde, daha doğrusu okullarda. Ben de kendimi bunu öğretmen olarak çok yakın hissettiğim için ODTÜ'yü seçtim.
Bildiğimiz üzere şu anda dünyada çok hızlı bir dijital dönüşüm var. Öğretmenlik mesleği de bu dijital dönüşümün, bu hızlı gelişen teknolojinin en önemli parçalarından birisi. Biz de eğitim fakültesi öğrencileri olarak bu değişimin sadece bir parçası olmayı değil, aynı zamanda bu değişimi yöneten kişiler olmayı hedefliyoruz.
ODTÜ Fen Bilgisi Öğretmenliği 2011 yılı mezunlarındanım. Öğrencilik hayatımı çok dolu dolu geçirdiğimi düşünüyorum. Bu süreçte hem 6 ay Hollanda'da staj yaptım, hem bir yıl İtalya'da öğretmenlik yaptım, hem part-time yani yarı zamanlı bir eğitim teknolojileri firmalarında çalıştım. Kariyerimi de bu alan üzerine kurdum. Daha sonra eğitimi çıkarıp yerine oyun teknolojilerini koymuş oldum. Şu an ODTÜ Teknokent'te 6 yıldır bir oyun startup'ımız var. Biz 2011 yılında bölümden 30 kişi olarak mezun olduk. 30 arkadaşım tabii ki en güçlü öğretmen adayları olarak yetişti. Ama bunlardan sadece yarısı öğretmenlik yapıyor. Diğer yarısı benim gibi başka sektörlerde kendilerine alan açmış oldu. Bu eğitim fakültesinin verdiği vizyon, üzerine de ODTÜ kültürü, ODTÜ'nün girişimci kültürü eklenince ortaya çıkan bir durum bence. O yüzden çok şanslıyız.
ODTÜ eğer araştırma yapmayı seviyorsanız, kendinizi akademik olarak bir geleceğe hazırlamak istiyorsanız sizin için en iyi okul.
Ben fakülteyi bitirince öğretmen olmak istiyorum. Çünkü öğretmenliğe çok değer veriyorum. İdealist bir öğretmen olduğuma inanıyorum.
ODTÜ'lü bir öğretmen olmak, bu buraya gelirken en çok duyduğum şeylerden biriydi. Benim ailemde de çok fazla eğitimci var ve ODTÜ'yü ilk kazandığımda sen de ODTÜ'lü bir öğretmen olacaksın diye çok fazla duydum. Ve şimdi de mezun olmaya yakın bu süreçte ODTÜ'lü bir öğretmen olmanın gururunu ve heyecanını yaşıyorum açıkçası.
ODTÜ'lü öğretmenler ülkenin her yanında fikri hür, vicdanı hür nesiller yetiştirmeye devam ediyor.